Türkiye'nin pek çok bölgesinde, kış mevsiminde bile kuraklık tehdidi artarak devam ediyor. Son günlerde bu tehdit, İstanbul gibi büyük şehirlerde de kendini hissettiriyor. Barajlardaki su seviyesi %30'lara kadar düşmüş durumda. Durum böyleyken, İstanbul Sarıyer'deki Belgrad ormanlarında garip bir durum yaşanıyor. Orman içindeki bentlerde yapılan çalışmalar sonucunda, bölgeden çıkan sular, bir yerlerde toplanmadığı için, denize akıp boşa gidiyor. Barajlar bu denli boşken, suların boşa akıp gitmesi, görenlere saç baş yoldurtuyor. Bu duruma tepki gösterenlerden biri de, Türkiye'nin önde gelen çevrecilerinden, İstanbul Çevre Konseyi Başkanı Zafer Murat Çetintaş. Çetintaş, yetkilileri göreve çağırarak, bentlerdeki çalışmaların sonlandırılmasını ya da boşa akan suların barajlara yönlendirilmesini talep ediyor.
Merhaba, burası İstanbul Belgrad Ormanı'nın tam göbeğindeyiz ve bu İstanbul'da büyük bir kuraklık yaşanıyor. Barajlar %30'lara düştü. O seviyelerde geziyor. Türkiye'nin bütün ikliminde susuzluk hakim. Özellikle deprem bölgesinde yaşanan susuzluğu biliyorsunuz. Ve İstanbul'da çok büyük bir kent. 20 milyon insan yaşıyor ve yüzyıllardır su sorunu yaşayan bir kent bilindiği gibi ve her an büyük kuraklıklarla da karşı karşıyayız. Olası bir durumda İstanbul'da yağmur yağmadığını düşündüğümüzde halimiz harap. Melen'den su geliyor fakat elektriğe dayalı su. Bugün elektrikler stop etse, jeneratörler çalışmasa, Melen'den de su gelmezse hepimiz çok kötü durumlarda olacağız.
Dolayısıyla İstanbul'un susuz kalması an meselesi. Yani en fazla birkaç ay suyumuz var. Ve geçmişte kısa vadede bundan yaklaşık 30 sene, 40 sene evvel hatırlıyoruz. Yalova'dan tankerle su getirilmişti İstanbul'a. Yani İstanbul'un suyu Belgrad Ormanı'nda 8 tane 9 tane bent var. İşte 4 yıldır 365 gün 24 saat böyle kanalizasyon kanalıyla dereye veriliyor. Dereden de denize akıyor. Yani bir damla suyun ilaç gibi arandığı günümüzde dünyada su savaşlarının yaşanma ihtimali olan bölgemizde İSKİ bu suları boşa akıtıyor. Ve doğru dürüst bir koruma yok. Koruma kapağı kaldırılmış. Hemen yanında, bakın birlikte göreceğiz. Hemen yanında çöpler atılıyor. Bu çöpler rüzgarlarla bu suya karışıyor ve zaten boşa akan bu su bir de kirletiliyor. Bu su yıllarca Belgrad Ormanı'nda yağmurlarla kaynaklarda birikip kaynaklardan denize giden, boşa giden sular. Oysa burada bentlerde tutulması gerekiyor. İSKİ tadilat yapacağız mantığıyla ne yaptı? Bu iki tane Topuzlu Bent ve Valide Bendini tadilata aldı. Orada birikmesi gereken suları bugün gördüğünüz gibi denize veriyor. Peki aynı zamanda o sular, bentlerdeki o sular Belgrad Ormanı'nın yangınlara karşı bir koruma görevi üstleniyor bentler. Orada su olursa, yangın çıkarsa helikopterlerin su alabileceği merkezlerdir göletler, bu bentler. Ama içinde su yok. Su dediğim gibi 4 yıldır onarılıyor. Oysa Fatih Sultan Mehmet İstanbul'da 30 dönüm araziye tam 3 ayda o gördüğünüz Rumeli Hisarı Kalesi'ni yaptı. Bundan 800 evvelki teknikle, ustalıkla, insan emeğinle. Bugün teknoloji had seviyede, 4 senedir İSKİ bentleri tadilat yapamadı. Suyu devreye alamadı. Nedir bu rezalet? Bu su, bakın tertemiz içme suyu. Bu su bakın akıp gidiyor. Yani biz bir damla su için neler veriyor insanlar bugün deprem bölgesinde.
Ancak, gelen bu tepkilere rağmen, henüz bu sorunun çözümüne yönelik bir adım atılmadı. Kuraklık tehdidinin giderek artmasıyla birlikte, Türkiye'nin su kaynakları açısından ciddi bir dönemden geçtiği ortada. Bu nedenle, yetkililerin bu konuda acil önlemler alması gerekiyor.